Hammamet, Tunus'un Akdeniz kıyısındaki turistik şehirlerinden biri. Köklü tarihiyle birçok medeniyetin izlerini taşıyor. Şehrin simgelerinden biri de ihtişamlı surlarıyla Hammamet Kalesi.
Tarihi dokuzuncu yüzyıla kadar dayanan ve on beşinci yüzyıldan sonra Osmanlı hakimiyetine girmiş olan Hammamet'teyiz. Özellikle yaz aylarında en fazla turist çeken bölgelerden biri haline gelmesine sebep olan Hammamet Kalesi ve arkasında korunaklı bir şekilde bulunan Medine Pazarı ise gerçekten görülmeye değer. on beşinci yüzyılda kurulmuş olan Hammamet Medine Pazarı içerisinde Tunus'un en büyük velilerinden kabul edilen Sidi Abdülkadir'in de zaviyesini bulunduruyor.
Hammamet'e kimlik kazandıran yapılardan biri de bin dört yüz yirmi üçte inşa edilen Ulu Cami. Şehrin merkezindeki cami günümüze kadar ilk haliyle ulaşan nadir eserler arasında yer alıyor. Cami barındırdığı el yazması yapıtlarla da biliniyor. İslam coğrafyasındaki gibi Hammamet'te de Ulu Cami şehirdeki sosyal yaşamın bir parçası. Cami çevresinde gelişen şehirde kültürel miras günlük hayatın tam ortasında. Turistleri Hammamet'e çeken en önemli nedenlerden biri de Ulu Cami yakınındaki Medine Pazarı. Ulu Cami'nin çarşının dört bir yanına açılan yedi büyük kapısı bulunuyor. Geleneksel eşyaların üretimi ve satışının gerçekleştiği Hammamet Medine Pazarı, Tunus Zeytune Camii ve çevresinde kurulu Büyük Medine Çarşısı'nı andırıyor. İtalya, İspanya ve Fransa'dan yılın her döneminde çok sayıda ziyaretçi ağırlayan Hammamet, bu istikrarı Medine Pazarı'nın cazibesine borçlu. Ulu Cami'nin yanında medrese işlevi gören Sidi Abdülkadir Zaviyesi yetiştirdiği alim tüccarlarla tanınıyor. Devrin en önemli alimi olan Sidi Abdülkadir'in önderliğinde gelişen Hammamet ilim hayatı yüzlerce alim çıkardı. Tunus'ta ünlü el yazma Kur'an'ın hattatı olan Ahmet bin Said'in bin yedi yüz yirmi ikide Hammamet Medine Çarşısı'nda esnaf olduğu biliniyor. Çarşı içindeki zaviye merkezli ilmi hareketlilik günümüzde de devam ediyor. Şehre gelenleri karşılayan kalesi, dar sokaklarda hiç kaybolmayan ticari canlılığı ve Akdeniz'e saçılan sahiliyle Hammamet, yaz turizminin gözde yerlerinden biri. Tunus'un sahil şehri, tarihi ve doğayı buluşturan konumuyla görenleri kendine hayran bırakıyor.
Osmanlı'dan miras, mahalle ve üretim kültürünün hakim olduğu Hammamet, günümüze ulaşan geleneksel el sanatlarının yanı sıra mutfak kültürünün doğduğu ve geliştiği bölgelerden biri. Tunus'un turizm merkezlerinden olan kentte Hatice Müzesi de kültür, sanat ve tarihin buluştuğu özel adreslerden. Müze üç katlı eski bir evde kurulu. iki bin yıllık tarihi geçmişe sahip Hammamet'in Roma, Arap, İspanyol, Türk ve Fransız hakimiyetlerinde geçirdiği sürede biriktirdiği ve hala yaşam süren izleri müzedeki üç boyutlu figürlerde görmek mümkün. Müzede farklı dönemlere ait geleneksel kıyafetlerin yanı sıra seramik sanatı, kilim dokumacılığı ve el sanatlarında kullanılan araçlara ait örnekler de sergileniyor. Attarların farklı kokular ürettiği tezgahlar, zeytinyağının hazırlandığı kazanlarla farklı meslek gruplarına ait geleneksel dükkanların canlandırıldığı bölümler müzenin en ilgi gören yeri. Tablo, mozaik ve seramik parçalarla da dolu olan Hatice Müzesi, Hammamet'in Tunus kültürü içindeki önemini gösteren bir koleksiyona sahip.
بالحضور النورمانيين قمنا الإسبان والأتراك في هذه المنطقة.
Tunus tarihinde kıyafetler ve mutfak en önemli yeri tutuyor. Tarihçi ve arkeologların uzun süren çalışmalarıyla büyük bir koleksiyon oluştu. iki bin sekizde bu koleksiyonun bir müzede sergilenmesi kararını aldık.
وتقوم الفكرة خاصة منذ عشرين عن إنشاء متحف يجمع كل ما يمثل ذاكرة مدينة حمامات.
İki yıl önce Hatice Müzesi'ni hayata geçirdik. Geleneksel kıyafetleri ve Tunus mutfağının en önemli ürünlerinin üretildiği tezgahları burada sergiliyoruz. Ziyaretçiler bu müzede bir rehbere ihtiyaç duymadan tarihimizle ilgili çok önemli bilgiler ediniyor.
والجمهور يستهدف بالأساس من السياح، من التلاميذ، لتقريب.
Fransız işgalini, İkinci Dünya Savaşı'nda yaşanan acıları, Osmanlı ve Roma döneminde gelişen gelenek ve sanatlara ait canlandırmalar gerçekten etkileyici.
هذا هو تقريبا الهدف من هذه المسألة. وكذلك تتكون من عدة فقرات زمنية تبدأ من التاريخ القديم في هذا الاتجاه نحو التاريخ الحديث واتجاه الحديث المعاصر.
Bu müzeyle şehrin aslında ne kadar değerli olduğu da kanıtlanıyor.
Hammamet Müzesi aynı zamanda üç dinin yüzyıllarca nasıl bir arada yaşadığına da ışık tutuyor. Ustası Yahudi, tedarikçisi Hristiyan ve müşterisi Müslüman bir pazar ve üretim geçmişi olan Hammamet, müzede canlandırılan kültürü sokaklarında yaşatmaya devam ediyor.